Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Size bugün Safer ayında mutlaka okumanızı tavsiye ettiğim Kur'an-ı Azimüşşan'dan çok büyük bir zenginlik ve bereket duası öğreteceğim. Bunu ben geçen sene bir tane kardeşime söylemiştim, bir arkadaşıma, kardeşim gibi sevdiğim bir dostuma. Hocam dedi ya, bu internette anlattığım dualardan bana bir tane söyle ama böyle güçlü dualar, hani büyük dualardan bir tane istiyorum dedi. Dedim ne için? Dedi ki ya şöyle zenginlik dualarından, bereket dualarından, rızık dualarından falan. Ya biriktiriyorum, biriktiriyorum, bir araba, <laughs> araba niyetim var dedi. Parayı denkleştiremiyorum. Hep bir yerlerden bir şey çıkıyor. Cenab-ı Allah böyle bizim de rızık kapılarımızı, bereket kapılarımızı açsın istiyorum dedi. Peki o dua neydi? İşte bugün o duayı size öğreteceğim. Kur'an'da da birçok dualar var. Hatta bugün öğreneceğimiz dua İsa Aleyhisselam'ın da duası diye geçiyor kaynaklarda. Evet, hemen bir videoyu beğenelim. Kanalımıza abone olalım. Yorumlara da birer tane amin yazalım da toplu duaların bereketinden kısmetimizi alalım inşallah. Bu akşam duamız var. Büyük, çok cami bir hatim duamız var inşallah. Kalabalık bir e, hafız grubuyla. Sizlere dua edelim değerli kardeşler. İsimlerinizi göreyim yorumlarda inşallah. Aziz dostlar, tabi rızıkların çoğalması için, rızık genişliği için, ondan sonra bereketin artması için vesaire bu dua çok tavsiye ediliyor. Duayı öğrenelim. Ondan sonra bir tane de e, sürprizim var size. Maide suresinde bir ayeti celile öğreneceğimiz, okuyacağımız dua. Nasıl uygulayacağız, kaç defa okuyacağız, nasıl okunur Hüseyin Hocam bu? Hepsinin cevabı bu videoda, bu sohbette inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Abdestimizi aldık, oturduk dua okuyacağız. Tesbihimizi elimize aldık. yirmi bir tane salavat-ı şerife, yirmi bir tane istiğfar-ı şerif okuduk. Estağfirullah çektik. Tamam mı? Önce yirmi bir salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. yirmi bir istiğfar, estağfirullah. Ondan sonra arkadaşlar doksan dokuz tane de Bismillahirrahmanirrahim. Varzukna ve ente hayrur razikin. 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 Bunun doksan dokuz defa başlayın abi bugün. Bak bugün başlayın, üç gün, dört gün, beş gün. Dersin ki aa Hüseyin hocam ben bu duanın etkisini gördüm be dersiniz yani arkadaşlar.
Böyle güzel duaları sizlere söylüyorum yani. Varzukna ve ente hayrur razikin. Allah'ım bizi rızıklandır ya Rabbi. Sen rızıklandıranların en hayırlısısın ya Rabbi. Bu güzel peygamber duasını arkadaşlar doksan dokuz defa okuyanlar çok büyük fayda görürler. İnşallah. Bu beraber okuyalım. Ben de bugün başlıyorum bu duayı sizinle birlikte arkadaşlar. Çalışmaya katılırken hem kendi niyetimizi alalım hem de diyelim ki ya Rabbi bu duayı benimle okuyan bütün kardeşlerimin dileklerini, dualarını kabul eyle. Allah'ım diyelim, birbirimize de dua etmiş olalım, tamam mı sevgili dostlar? Tabii bu e, anlattıklarımı faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Değerli kardeşler, yorumlara mutlaka adınızı yazın. Bu duaya da en az yedi gün devam edin. Yani bir hafta. Çok büyük rızka kavuşursunuz biiznillahü teala. Hiç beklemediğiniz yerlerden Cenab-ı Allah o nimeti, abi rızık nimetini, zenginlik nimetini Rabbimiz Teala size gönderir. Hiç ummadığın yerlerden kapılar açılır. Sonra Allahu latifun bi ibadih yerzuku men yeşâ ve huvel kaviyyul aziz. Bak Safer ayında okuyun bu duaları. Allah kullarına çok latif, lütufkardır. Cenab-ı Allah istediğini rızıklandırır. O çok kuvvetli, çok yüce, çok şerefli olan Rabbimizdir Celle Celaluhu. Allahu latifun bi ibadi yerzuku men yeşâ ve huvel kaviyyul aziz. Abi ne dua biliyor musun bu? Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Ne güzel dua, ne büyük dua bu. Ya Allah Subhanahu ve Teala dualarımızı makbul eylesin. Kardeşler bir de size sürprizim var demiştim. O sürprizim de ne? Geri yazın. Dua kolyesi. Boynumdan çıkartmıyorum ben. Bugün size de gönderiyorum. Siz de alın, siz de takın, siz de çıkartmayın. Çok büyük faydaları var. Abi Yemen akik taşına, ön yüzüne ve arka yüzüne dualar yazdırdık. Bu dualar bir tanesi Esma-i Erbain dualarından, yani İdris Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın, Efendimiz Aleyhisselam'ın okuduğu dualardan bir tane korunma duası, bir tane zenginlik duası. Nazardan, sihirden, büyüden, yıldızım düşük diyenler, negatif enerjiler beni çok etkiliyor diyenler, ya benim kısmetim mi bağlı acaba falan diyenler. Bütün bak bu korunma dualarını içeren çok büyük Esma-i Erbain dualarından bir dua var. Diğer tarafında da rızık bereket dualarından, zenginlik dualarından var sevgili kardeşler. E, etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş kolye. Yemen akik taşına yazdırdık. Zaten bu çok önemli biliyorsun.
Erkek kadın herkes takabilir. Kardeşler WhatsApp'tan yazın bana. Size de göndereyim. İnşallah. Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu en güzel şekilde istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin değerli kardeşlerim. Sonra sevgili dostlar bu kolyeyi almak için WhatsApp'tan bana yazıyorsunuz. Kolyeden alan, sipariş veren bütün kardeşlerime inşallah Rahman sürprizlerim var, hediyelerim var. Bir tanesi dua kitabı. Arkadaşlar ben YouTube'da e, sohbetler, dualar anlatınca özellikle o çok izlenen e, videolar var ya, sohbetler bazıları işte bir milyon kişi izlemiş, bir buçuk milyon kişi izlemiş, sekiz yüz dokuz yüz bin kişi izlemiş. Altında binlerce yorum. Hocam bu duayı nereden bulacağız? Hüseyin hocam bu duanın yazılı hali var. İşte arkadaşlar bu duaların hepsinin böyle yazılı hallerini bu güzel kitapta kardeşlerimize, dostlarımıza inşallah göndereceğiz. Hem Arapçaları hem Türkçe okunuşları var. Ne zaman nasıl okunur hepsi yazıyor. Zenginlik duaları, hacet duaları, korunma duaları, evlilik duaları, kısmet duaları, muhabbet duaları. Ya aklına ne geliyorsa. Hocalarımız diyor ki bir insanın ömrü boyunca okuyacağı bütün dualar Esma-i Erbain dualarında vardır. O kırk tane duayı hem kitabın içinde yazdık hem de onun afişini hazırlattırdık. Esma-i Erbain dua afişi. kırk tane dua bakın ayrı ayrı cümle cümle burada yazıyor. Bunların hepsinin bir arada böyle bir afiş, bir poster halinde yazılması, evimize, iş yerimize asılması, bu çok kıymetli. Bunu çok tavsiye ediyor hocalarımız. Ben de bu şekilde hazırlattırım. Bunu da size. Bakın kolyenin yanında kitap hediye, kolyenin yanında Esma-i Erbain duası hediye, kolyenin yanında Hilye-i Şerif duası hediye. Bak bu da çok büyük bereket duaları var. Eve karı koca arasında muhabbet olur hep. Nazar, sihir, büyü gelmez. İşin gücün rast gider. Rızkın, bereketin çok olur. Hocam bizim evde bir kötü bir hava var. Negatif olarak, manevi olarak bir ağırlık var. Acaba korkuyoruz biri bir şey mi yaptı falan diyenler Hilye-i Şerif ve Hizbul Masum duası evinizde olmalı. Bu dualardan varsa Allah'ın izniyle, evvel Allah diyorum, korkmayın. Bu duaların olduğu yerlere nazar, sihir, büyü, böyle görünmeyen varlıkların efendim musallatları falan böyle bir şeyler gelemez hocam. O yüzden bunların hepsini alın. Evinize, odalarınıza, çocuğunuzun evine, oğlunuzun, kızınızın evine asın abi bunlardan. Allah yar yardımcınız olsun. Bunları bedava gönderiyorum. Kolyenin yanında hediyem olsun sizlere. Hayırlı günler diliyorum. Selam ve dua ile.